Naz, kimden neden bir şans istiyorsun?
Ben Alp için geldim buraya.
Alp.
Benim eski sevgilim.
Alp, peki Alp'le ne zamandır görüşmüyorsunuz?
Biz son 2 senedir görüşmüyoruz.
Son 2 senedir. Eski erkek arkadaşın Alp. Ne kadar zaman birlikte oldunuz Alp'le?
Şöyle diyeyim, 3 artı 2. <laughs> Evet.
3 artı 2.
Şöyle 3 sene çıktık biz. Ondan sonra biraz ayrılıklar oldu. 2 sene tekrar çıktık. O toplam hani toplasak 5 sene olur.
5 sene ama son 2 sene biraz böyle.
Son 2 sene hiç konuşmadık. Yani hiç görüşmedik de.
Peki ulaşmaya çalıştınız mı Alp Bey'e?
Çalıştım ama ulaşamadım.
Ulaşamadınız.
Erkek ortak arkadaşlarımız vardı bizim. Onlardan da numarasını aldım. Hani numarası mı değişti diye. O numarayı da aslında ulaştım. Şöyle bir şey. Ulaştım ama böyle telefon açıyor. Alo dedikten sonra kapatıyor.
Sizin sesinizi duyuyor.
Benim sesim, evet. Sesimi duyduktan sonra kapatıyor.
Konuşmak istemiyor. Şimdi şöyle yapalım mı Naz? Bir baştan başlayalım mı?
Olur.
Alp'le nasıl tanıştınız? İlişkiniz boyunca iyi kötü neler yaşandı ve neden ayrıldınız?
Ben bir şirkette tercüman olarak çalışıyordum. O da şirketin yöneticisi olarak çalışıyordu. Onlar sürekli böyle senede bir kere şirket yemeği hazırlıyor. Öyle yemek yapıyorlar. Biz de arkadaşlarımla mekana gitmiştik. Onlar da o şirket yemeğindeydi. Kalabalık bir büyük masaydı. Baktım orada bir yakışıklı beyefendi oturuyor. <laughs> Sonra dedim böyle bakıştık, o da bana bakıyor. Aslında böyle uzun süre bakıştık bakıştık. Sonra ben kızlara, benim arkadaşlarıma dönüp dedim ki ben dedim herhalde kısmetimi buldum. <laughs>
Öyle ilk görüşte aşk.
Öyle. Öyle oldu hani hissettim bir şeyleri.
Çok güzel.
Ondan sonra biz o yemekler onları yavaş yavaş toparlamaya başladılar. Masalar toparlamaya başladı. Bayağı bir böyle gece kulübüne dönüşüyordu mekan. Sonra arkadaşlarımızla biz dans ederken o da geldi bizim grupa. Sonra arkadaşlarım da hani biliyor bakıştığımızı falan. O da hani ben tarafa böyle itti Alp'i. <laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Sonra böyle aslında orada bir başladı konuşmalar. Yüksek ses müzik var aslında. Ama şöyle yarım yamalak anlıyorum ne dediklerini. <laughs> Tam da anlayamıyorum. Hani oyun.
Evet, yani Özbek Türkçesiyle, çünkü ülkemizde kullandığımız Türkçe o anlamda karışabilir.
Evet, karıştı ama hani ses de vardı, müzik, gürültü vardı.
O anlamda değil mi? O anlamda. Ha ya da gürültüden, sesten anladım.
O yüzden evet.
Bağıra bağıra. Senden hoşlandım, beğendim seni.
<laughs> Ya öyle demedi daha.
<laughs> Ne yaptınız?
<laughs> O konuya daha girmedik, eğlendik.
Hı. Hı.
Bir ara böyle bir eğildi. Dedi ki hani çok güzelsin dedi kulağıma.
İyi, yalan söylememiş.
<laughs> Teşekkür ettim. O anda hani içimden böyle bir kelebekler <laughs> çıkmaya başladı. Uçmaya başladı.
Ya o ki birine söylediğin zaman şey derler ya, işte kelebekler uçuyor.
Sonra...
İşte karnımda kedi miyavlıyor. Yavru kedi vardı karnımda falan.
Ama gerçekten öyle bir his oluyor.
Olur.
Hani
Hayatımda hiç yaşamadım desem yalan olur.
sizde de oldu değil mi?
Evet, evet tabii ki yani o kelebek mi artık küçük yavru kedi mi miyavlıyordu?
<laughs>
Yani evet şurada dönen başka bir şey vardı adını koyamadığım benim de.
Evet, hani benim de öyle bir şeyler vardı.
Ne güzel, ne güzel. Herkes yaşayamaz. Yaşayanlara ne mutlu.
<laughs> Ondan sonra öyle eğlendik. O gün bitti, gittik biz.
Hı hı.
Yani o gün öyle bitti.
Telefon numarası bir şey.
O gün almadık. Sonra 2 gün sonra benim işten çıkarken param bitmiş. ATM'ye gidiyordum. ATM'ye sıraya girdim.
Ha siz o gün birbirinizden telefonla, iletişimle alakalı hiçbir şey almadınız.
Almadık. O da sormadı.
Ay nasıl buluştunuz sor bak esas şimdi merak ettim ne olduğunu.
Ben de sormadım. <laughs>
Dur.
Benim param kalmamış. ATM'ye gittim para çekmek için.
Ha ha.
Sonra ATM sırasındaydım. Arkamda yine bir ses geliyor. Diyor ki bir insan her seferinde ama bu kadar güzel olur diyor. <laughs> Böyle bir tanıdık ses. Böyle yumuşak tanıdık ses. Bak yani evet hemen anladım bu Alp dedim.
O gece çarpıldığınız ses.
Sonra ama hani hemen belli etmek istemedim.
Ya böyle bir şey olamaz yani bankamatik önünde tesadüf bu.
Tesadüfen öyle oldu.
İnanılır gibi değil. Nasip ya vallahi hakikaten şurada yazıyorsa bunun önüne geçemezsin sen.
Sonra ben bir hani ilk kızayım mı dedim böyle kızı nasıl diye bir böyle yapmak istedim.
Şaşırmadınız mı?
Sonra baktım.
Ne işi var burada diye şaşırmadınız mı?
İşte ben bakınca böyle arkamda ya şimdi ses arkadan geldi. Ben de bakıp kızacaktım aslında hani kim ne karışma diye bir baktım.
Dönüp gördünüz ki Alp.
Baktıktan sonra hani kızamadım böyle bir gözler. <laughs> Öyle bir içim gitti gözlere bakınca.
Ay canım.
Dedim hani hiçbir şey diyemedim o sırada.
Sonra benim sıra geldi. Ben paramı çektim. Sonra sıra sizde beyefendi diye böyle işaret ettim. O dedi ki arkasındakine siz geçebilirsiniz dedi.
Ha o para çekmek için falan durmamış.
Evet. Evet.
Sizi görüp durdu belki de ha.
Öylemiş.
Öyle miymiş?
Evet.
Öylemiş. Ay ne güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı.
Sonra biz kenara geçtik, böyle bir dakika birbirimize bakıp durduk. Hani ne yapsak ne hani ama ben içimde onu istedim.
E gidip bir yerde bir kahve içelim vaktin varsa falan desin.
Hani dua ediyorum sürekli.
Ha. Ha. Bir şey söylesin, teklif etsin.
Hani kahve <laughs> hani kahveye teklif et. Hani dua ettim içimden öyle.
Aynen. Aynen. Aslında beklemeyeceksin. Böyle zamanlarda kadın da bence atak davranmalı. O söylemiyorsa vaktin varsa bir yerde bir kahve içelim mi diyebilmeliyiz. Niye demiyoruz?
Ya ben gururluyum biraz. Gururum şey yapamıyor.
Alakası var gururla ya.
İçimden çok istedim ama dışımda yani böyle şey yapamadım. Sonra biz o sonunda onun da şey yaptı. Hani aklına geldi böyle. Ha ben o arada dedim o zaman ben gideyim dedim.
Ha söyledi mi kahve içelim? Ha.
O zaman ben gideyim dedim. Ondan sonra
Ha tamam görüştük. Hani karşılaştık gene bir tesadüf. Ben ayrılıyorum gidiyorum dediniz. O ne dedi?
dedi ki hani bir kahve içelim mi falan dedi.
Nihayet demiş yani.
<laughs>
Sonra?
Sonra gittik, kahve içtik. Kahve içtik, böyle bir konuşma başladı. Ya şimdi ben orada konuşmayı adından sorarak başlamaz mıyım <laughs> Ayşegül Hanım?
Nasıl yani?
<laughs> Adın neydi diye.
Adını biliyordunuz halbuki.
Adını biliyordum hani o anda heyecandan herhalde.
İsmin neydi diye.
Öyle başladık biz konuşmayı. O da zaten benim soyadımdan açtı lafı. Hani senin <laughs> soyadın neydi falan, okullar. Yani bayağı bir hani küçük çocuklar oluyor ya, o gibi başladı bizim konuşmamız.
Ne güzel.
Sonra baktık 4 saat falan oturmuşuz.
4 saat.
<laughs> Öyle bir anda geçmiş.
Vay. Yeni tanışan insanlar için 4 saat sağlam bir zaman. Demek ki birbirinizden çok etkilendiniz. Birbirinizin yanından ayrılmak istemediniz.
<laughs> Evet, aslında yarım saat falan sanıyordum ben ama 4 saat oturmuşuz.
Yani ne derler ya, zaman nasıl geçti anlamadık.
Zaman. Aynen, anlamadan.
Sizinki de öyle olmuş.
Evet.
Sonra
Sonra Alp seni eve bırakayım dedi. Arabaya doğru yürüyorduk. Baktık araba yerinde yok.
nasıl?
Şöyle,
Hırsızlık falan bir şey yok, hayır.
ha, biz de öyle düşünmüştük ama anahtarı Alp'teydi. Arabayı hani ilk bu bankamatikte beni görünce yol kenarında, o da hani park edilmeye yasak olan bölgede bırakmış.
Anahtar var.
Hemen sinyalleri açarak bırakmış.
Allah! Adam arabayı nereye bıraktığını bile unutmuş.
<laughs> Evet.
4 saat o araç o. Çektiler arabayı.
Evet, çekmişler arabayı.
<laughs> Çok normal.
Sonra ben sen dedi taksiye şey yapın, taksiyle git. Ben de arabayı almaya gideceğim dedi. Ben dedim hani ben de gitmek istedim beraber, onunla beraber. Dedim yok ben de geleceğim dedim. Sonra Mecidiyeköy'de otoparkına çekilmiş. Biz oraya gittik. Oraya gidince şeyde hani sürekli sinyal açık kaldıydı ya, farlar açık kaldıydı bu ilk bıraktığında.
Akü bitti.
Akü bitmiş.
Ay.
<laughs> Sonra o başka bir arabayı getirdiler, çektiler, öyle bir çalıştırdılar.
Siz bu süre boyunca birliktesiniz ama.
Hep birlikte oldum. Hani ayrılmak istemedim yanından. <laughs> O dedi zaten eve taksiyle bırakayım dedi. Hani ben onunla beraber olmak istedim. Hani o gün nasıl hani içimden öyle geldi.
Çok güzel.
Öyle ondan sonra işte onu arabayı aldık, beni eve bırakırken zaten o olaylar için acıkmıştık. Sadece kahve içmiştik ya. Acıktığımız için gittik yemek yedik. <laughs> Ondan sonra yemekten sonra bir çay içilir biliyorsunuz. <laughs> Dolmabahçe Sarayı'nın önünde çay içtik biz arabada.
Arabada.
Ondan sonra beni bıraktı.
Oh, oh, oh. Siz o zaman o gün başlamış oldunuz yani bir şeylere.
Evet.
Çok güzel. Peki. İlişkiniz kötü değildi. Sağlıklı, güzel bir ilişkiniz vardı. Neden bitti Naz?
Aslında sebebi evlilik oldu.
Evlilik?
Şöyle biz 2 senedir çıkıyorduk zaten. Hani çıktığımızda 2 sene olmuştu ama bir senedir sürekli Alp hani evlilikten bahsediyordu. Evlilik konularını açıyordu. Mesela evlenince nerede oturacağız, evleri bile bakıyordu. Arkadaşlarımız gelince böyle olacak diye. Ama sonra hani aslında şöyle onun kuzeninin düğün yüzünden oldu daha çok. Onun kuzeni evleniyordu.
Hı.
Daveti beni çağırmadı. Ben de hani daha sormadan elbise seçtim kendime. Hani akrabaları görecek ya beni. Görünce güzel şey yapsın diye.
Aileleriniz tanışıyordu o zaman.
Ailelerimiz hemen bu Dolmabahçe <laughs> olayından sonra 2 hafta sonra ben tanıştırdım annemle. Bir ay sonra da Alp tanıştırdı.
Ha yani aileler tanıştı. Onlar da birbirinize uygun gördü ki bir problem çıkmadı.
Tanıştı. Evet, onlar da yani uygundu.
Yani Alp'in de evlilik isteği normal. Madem hani ailesi de görmüştür, uzun da ilişki yaşamışsınız. Ailelerin de bir sıkıntısı yokken evlenmek istemesi normal. Dur bakalım nereye varacağız. Devam edin hadi.
<laughs> Ondan sonra gelince düğünü vardı.
Kuzeninin düğünü vardı.
Ben de elbise seçiyordum. Hani akrabaları görünce beni güzel görsün diye. Ama
Nihayetinde anne baba tanıyor. O düğüne erkek arkadaşınızla birlikte gitmeniz yani kuzeninin düğününe çok normal yani.
öyle diye düşünmüştüm ben. Aslında öyle değilmiş.
Nasılmış?
Şöyle beni istemedi yanına gelmemi. Nedenini ben de bilmiyordum. Bilmeden böyle kızdım. Ben dedim hani beni istemiyor musun? Bu ilişki nereye gidiyor o zaman dedim.
Evet.
Deyince o da dedi ki hani bir tane davetiye göndermiş. O da anne babasının adına gidecekmiş. Öyle ben de gelebilirim dedim. O da hani ne alaka dedi. Ben dedim yani yoksa bu ilişki nereye gidiyor, ne oluyor dedim. Öyle hani oyalıyorsun falan deyince şey dedi hani neden bu evliliğe bu kadar merak saldın dedi. Hani ne bileyim hani beni bu kadar ailelerimiz tanışmışken, kendimiz de hani bu kadar hayaller kurmuşken.
Evliliğe merak saldın ne ya?
Evet, siz de hani şey düşünüyordunuz değil mi? Ben anlattığım gibi hani artık o da hazır evliliğe falan.
Ben de öyle düşündüm yani hani. Evet o da hazır ve hani size evlenme teklif edecek.
Ben de öyle düşünüyordum ama burada bir hayal <laughs> kırıklığı oldu bende.
Bunun üzerine yani bu konuşmalar üzerine soğudunuz.
Evet, ondan sonra da ayrıldık.
Ayrıldınız.
Yani sebebi bu oldu.
Şimdi ben gidip Alp Bey'i arayacağım. Programımıza davet edeceğim. İnşallah gelir. İnşallah siz de karşı karşıya gelirsiniz.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Bana müsaade. Hadi bakalım. Evet. Büyük bir aşk var ortada. Arayalım bakalım. Aynı aşkı Alp de duyuyor.
Efendim?
Merhaba, Alp Bey'le mi görüşüyorum?
Buyurun benim.
Alp Bey, ben Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusu Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Alp Bey, programımızı izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Ayşegül Hanım, ben sizi birazdan arasam olur mu? Şimdi müsait değilim pek.
O zaman Alp Bey, ben bir şey rica ediyorum sizden. Araca gelin, evinizin önünde aracımız ve ekibimiz sizi bekliyor. Teşekkürler. Tedirgin. Değil mi? Öyle bir sesti sanki. Çok ya da hani çok uygun olmadığı bir ortam var. O yüzden orada konuşmak istemedi adamcağız besbelli. Ama bekleyeceğiz aramasını. Evde miydi arkadaşlar? İş yerinde miydi? Evde miydi? Neredeydi? Evde miydi? Allah Allah. Evde ama tedirgin. <laughs>
Alo.
Ha merhaba.
Ayşegül Hanım merhabalar. Alp ben. Kusura bakmayın az önce müsait değildim.
Rica ediyorum, rica ediyorum. Araçtasınız sanırım değil mi?
Evet, aracınızdayım, evet.
Alp Bey, ben sizin telefonunuza mesajla bir şifre gönderdim şu anda.
Bir dakika Ayşegül Hanım.
Aracımızda bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet, şifre geldi.
Evet. O şifreye girerek kasayı açabilir misiniz?
Bir dakika Ayşegül Hanım.
Telefonu kapamayın lütfen.
Ayşegül Hanım.
Evet.
Bu yüzük benim.
Evet, Naz Hanım başvurdu programımıza.
Naz. Biliyordum ya.
Biliyordum. <laughs>
Aa, çok mutlu oldunuz.
Ayşegül Hanım. Yanınızda mı şu an Naz?
Evet, yanımda.
Konuşabilir miyim?
Alp Bey, ben sizden bir şey rica edeceğim. Araç sizi benim olduğum yere getirebilir mi? Tanışsak, konuşsak.
Tamam. Ben hemen geleceğim. Naz orada değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, burada. Evet, burada.
Geliyorum.
Bekliyorum o zaman sizi. Çok teşekkürler.
Geliyorum, geliyorum Ayşegül Hanım. Geliyorum.
Tamam, sağ olun. Aa, coştu. Bildiğin <laughs> hani ne kadar sevindi adam. Ay. Çok güzel bir şey yapacağız bence. Çok güzel bir aşkı ne bileyim hani böyle kavuşturacağız. Öyle diyelim. Görüşürüz.